Evet, Sayın Başkanım, belediye meclis üyelerim, e, belediyemizde birim amiri olarak çalıştığım mesai arkadaşlarım, değerli basın, e, Şavşat'ta Şavşat Belediyesi olarak her alanda çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bu çalışmalardan e, birisi de Şavşat'ın yapılaşmasıyla alakalı, Şavşat'ın büyümesiyle alakalı çalışmalarımız vardır. Bu bizim için önemli bir projedir. Seçim vaatlerimiz arasında yer almaktadır. Geçtiğimiz günlerde TOKİ Başkanlığı'na giderek e, Artvin Milletvekilimiz Sayın Faruk Çelik Bey, Bakanımızın da e, yönlendirmesiyle TOKİ Başkanlığı'na giderek e, Başkan Yardımcısı Murat Aydın Bey ile e, görüşme yaptık. Şavşat'ta TOKİ evlerinin yapılmasıyla alakalı e, Şavşat iki bin yirmi beş yılı e, TOKİ e, programına alındı. E, Şavşat'ta e, önümüzdeki süreçte TOKİ evleri yapılacak. Biz de Şavşat Belediyesi olarak e, Şavşatlı hemşerilerimizden Şavşat merkezde oturan, mücavir alan içerisinde oturan, Şavşat'ta ikamet eden hemşerilerimizden başvuruları almaya başladık. Şu ana kadar daha biz bu açıklamayı yapmadan beş yüz tane Şavşatlı hemşerimiz e, TOKİ evine TOKİ başvurusu yaparak ev sahibi olmak için belediyemize müracaat etmişlerdir. Ben e, şunu söylüyorum, önümüzdeki süreçte biz her alanda yapmış olduğumuz çalışmaları Şavşat'ta yapılaşmayla ilgili de sürdüreceğiz. Şavşat'ta TOKİ evleri yapıldığı zaman işte kiralar, işte binalar e, ucuzlayacak. Şavşat'ta birçok hemşerimiz de ev sahibi olacak. E, Şavşat'ımıza hayırlı uğurlu olsun.